Mümkün olduğunca sohbet etmek. Biraz önce de söyledim, kaybedilen kişi ya da kaybedilen can hakkında konuşmasını sağlamak. O güzel anılardan bahsederken o anıların içinde komik olanları öne çıkarmaya çalışmak, kişiyi gülümsetmek. İnsan kahkaha da atıyor. O acıyı çekerken de birden kendinizi kahkaha atarken buluyorsunuz. Bana çok yardımcı olmuştu bir arkadaşım o süreçte. Beni sürekli konuşturuyordu ve o güzel ve komik anıları anlattırıyordu. Sorular soruyordu, doğru soruları soruyordu. Kendimi 3. 4. gün böyle bayağı tatlı kahkaha atarken yakalayıp önce bir şaşırmıştım. Bu da çok ilginç bir şeydir. Mesela babamı kaybettiğimde de güneşin doğmasına şaşırmıştım. Ağaçların yerinde durmasına şaşırmıştım. Eşimi kaybettiğimde bana hediye ettiği bir şeyin, bir kilime gözüm takıldı. Onun yerinde durmasına çok şaşırdım. Ya da onun yıllarca oturduğu koltuğun hala yerinde durmasına ve onun artık olmamasına çok şaşırdım. Bu insan gülebilmesine de şaşırıyor. Hatta önce hafif bir suçluluk hissediyorsunuz. Ben nasıl gülebilirim diye. Ama hemen arkasından anlıyorsunuz ki ağlamak kadar normal. Bence insanlara, bu tabiri kullandığım için özür dilerim ama saçma sapan, içi boş teselli sözcükleri söylemek yerine onları sevdiğimizi belli etmek, acısını anladığımızı, anlamaya çalıştığımızı. Örneğin hiç kayıp yaşamamış bir insan da olabilirsiniz. Empati kurmanıza engeldir bu. Çünkü yaşamadığınız bir duygu hakkında herhangi bir yorum yapamazsınız. Ama sevgi gösterebilirsiniz. Sevginin iyileştirebileceği hiçbir yara yok. Orada karşınızda yaralı bir insan var. O süreçte yalnız bırakmamaya çalışmak. Yalnız kalmak istese de yalnız bırakmamaya çalışmak. Burası çok önemli. Bu sanki böyle işte yalnız bırakırsam acısını kendi kendine belki yaşamaya ihtiyacı vardır. Hayır, yakınlarda bir yerde olun. Yalnız kalmasına tabii ki izin verin. Örneğin yan odada olun ama orada olun. Çünkü insanın çok ihtiyacı oluyor arada bir birisinin gelip başını okşamasına.
Beni en çok inciten kelimelerden biri kurtuldu kelimesi olmuştu. Birçok durumda. Ben annemi de bir hastalık sonucu kaybettiğim için. Yani bu kurtuldu lafı elbette doğru bir laf. Bunun gerçek olduğunu hepimiz biliyoruz. Çünkü kanser çok yıpratıcı bir hastalık, ölüm sürecinde bütün kanser hastalarının kanserden kurtulabilmesini diliyorum. Umarım tıp artık buna gerçekten bir çare bulur. Çok yıpratıcı bir süreç. Gerçekten kişi kurtulmuş oluyor. Evet, doğru. Kedim de lenfomaydı ve gerçekten çok çile çekiyordu artık. Evet, kurtuldu da sizin kurtuldu dediğiniz benim hayatımın bir bölümü, ruhumun kopup giden bir parçası. Dolayısıyla o sözcük çok incitici oluyor. Bence o kurtuldu sözcüğünü kullanmamak lazım. Belki şunu söylemek lazım. Hastalığı onu üzüyordu, yoruyordu. Gitmek istedi. Mesela ablam böyle bir cümle kurmuştu. O bana çok tatlı bir şefkat duygusu geçirdi o cümle. O gitmek istedi. Sen onu burada zorla zaten tutamazdın. O artık dünyadaki görevini, yaşamını tamamladığını düşündü ve gitmek istedi. Aslında kişi acılarından özgürleşiyor. Hastalıktan da özgürleşiyor. Ama kurtuldu kelimesi kötü bir kelime. İkincisi şu. İnsanlar size sürekli yeter artık hayata dön gibi cümleler söylüyorlar. Peki döneyim, nasıl döneceğim? Zaten onun yolunu arıyorum. Mesela bana şey çok iyi gelmişti hayata dönmek deyince. Yaşamla bağ kurmanın en güzel yolu elinizde yaşam yeşertmektir. Yani toprakla uğraşmak, çiçek dikmek, ağaç dikmek, bitkilerle uğraşmak. Mesela bir sabah kalkıyorsunuz, ilk sürgününü vermiş, ilk tomurcuklanma başlamış. Orada yaşam fışkırıyor. Yaşam sizin elinizde fışkırdığında, yaşamla doğrudan bağ kurduğunuzda ölümün yarattığı eksilme duygusunun üstüne çıkmış oluyor. Benim çok sık kullandığım bir cümle var. Yaşam her şeyden güçlüdür. Muhakkak üstüne çıkar ölümün. İnsanlar size hayata dön diyorlar ama hayata nasıl dönülmesi gerektiği hakkında hiçbir fikirleri yok. Bunu söyleyemiyorlar. Kaldı ki hayata dönmeye çalışıyorsunuz. Hayata dönmeye çalıştığınızda da o kadar ilginç bir toplumuz ki. Mesela 2 hafta sonra manikür yaptırmaya gittim. Ben 20 yıldır 3 haftada bir manikür pedikür yaptıran bir insanım. Manikür yaptırmaya gittim. Senelerdir kırmızı ve tonlarında oje kullanırım ama ruhum o kadar yorgundu ve dayak yemiş durumdaydım ki ruhen. Her zamanki rengi değil de böyle beyaz, temiz, fresh bir şey istedim. Oje istedim.
Orada ben manikür yaptırırken sohbet ediyorduk ve bir hanım vardı, müşteri yine. Böyle bir kayıp yaşamış birinin 2 hafta sonra manikür yaptırmasına çok şaşırdığını söyledi. Bu da benim için mesela çok incitici bir cümleydi. Benim hayatım devam ediyor. Biz yas tutan, kayıp yaşayan insana neden yemek götürüyoruz? Kişi yemek yemeyi unutuyor. Yemek yemesi lazım ki yaşamla tekrar bağ kursun. Ben yemek de yiyeceğim, uyuyacağım, ağlayacağım, güleceğim, saçımı da yaptıracağım, oje de süreceğim. Başka türlü nasıl hayata geri döneceğim? Bu konuda biraz tuhaf bir ikiyüzlülüğümüz var. İnsanlardan hayata dönmesini istiyoruz. Hayata dönmeye çalıştığında da insanları yargılıyoruz. Bence herkesin bunu bir dönüp durup bir düşünmesi lazım. Ben neden yargılıyorum bu insanı diye. İşte efendim evladını kaybetmiş. Bunu bir ünlüye yapmışlardı. Çocuğunu kaybetmiş, anne şöyle yapar mıymış filan. Bu ne kadar incitici, ne kadar tahrip edici bir şey. Hiç yaşamadığı bir duygunun nasıl yaşanması gerektiğine dair ahkam kesmek büyük bir hata. İnsanların acılarını çekme biçimlerine müdahale etmekten vazgeçmeleri gerekiyor. Bunu sosyal medyada da çok sık görüyoruz. Benim mesela kişisel tecrübem şu. Ben <clears throat> kaybımı yaşadığımda 3 yıl önce sosyal medyayı falan gözüm görmedi. Yani elime telefon alamadım aylarca. Ama <clears throat> özür dilerim. Herkes böyle yaşamak zorunda değil. Mesela insanlar tweet atıyorlar. İşte eşimi kaybettim, annemi kaybettim. Vay efendim işte bu kadar acısının içinde tweet atmış falan. Hep şunu söylüyorum. Yaşamadığınız acının yaşanma biçimi hakkında ahkam kesmeyin bir. İkincisi, o insanın çektiği yalnızlık duygusunu bilemezsiniz. Belki o kadar yalnız ve çaresiz ki birilerinin kendisine <clears throat> şefkat göstermesini istiyor. O tweet'i oraya o yüzden yazıyor. Birileri gelsin, yorum yazsın, ilgilensin, acısını paylaşsın diye. Lütfen bu konularda bu kadar zalim olmayalım. Zaten çok büyük bir kederi olan insanları bir de böyle tırmalıyoruz. İnsanların canını acıtıyoruz. İnsanın insana bunu yapmaması lazım. Konu biraz zor bir konuydu. Ben bu video serisini aslında şöyle düşünmüştüm. İnsanın kendini tarif etmesi çok kolay bir şey değil ama ben biraz skalası geniş bir insanım. Renk skalası geniş bir insanım. Çok fazla renk var hayatımda. İşte futbol var, hayvanlar var, bazen siyaset var. Tabii burada asla siyaset konuşmayacağız. Futbol da konuşmayacağım. <laughs> Yemek var, stil var, moda var, öğretmenlik var, bir sürü şey var. Aslında böyle hayata dair ne varsa, ilişkiler, hayata dair ne varsa konuşmak istiyorum. Bu sohbet serisinin ilkini bu kadar olumsuz bir konu başlığıyla seçmeyi çok düşündüm. Doğru mu yanlış mı diye. Ama bunun hepimize iyi geleceğini düşündüm. Her şeyden önce şunu söylemek durumundayım. Ben depresyon tohumları toprağında yeşeremeyen bir insanım. Benim karakterim uzun süre acı çekmeye müsait değil. Böyle yaratılmışım. Dünyaya savaşçı bir ruhla gelmişim. Çok fazla kederlenebilen bir insan değilim. Kendimi çok çabuk toplayan, düştüğüm yerden defalarca kalkıp üstüm başımın tozunu silkeleyip tekrar tam gaz koşabilen bir insanım. Tabii herkes böyle yaşamak zorunda değil. Çok derinleştiğimde, acıda, kederde derinleştiğimde kendimi oradan çıkartmak, yükseltmek için hemen bir yol bulurum. Hemen hayata geri dönerim. İnsanlara bu konuda tabii ki rol model olmak gibi bir iddiam olamaz. Çünkü herkesin farklı bir karakteri ve yaşayış biçimi var. Ama şunu biliyorum. Yakınlarını, çok sevdiklerini kaybettiklerinde intihara kadar giden çok derin depresyonlar yaşayan, travmalarını çok ağır atlatan, atlatamayan insanlar var. Örneğin çok ilginç bir şey olmuştu. Ben kendi kaybımın içinde debelenirken bir arkadaşımın evindeki bir misafiriyle tanıştım ve o hanımefendi eşini kaybedeli 9 yıl olmuştu. Hala masaya eşi için tabak koyduğunu, dilsiz uşakta eşinin hala gömleğinin asılı durduğunu falan anlatmıştı bana. Ve ben o gece uyumak için yatağa gittiğimde kendi kendime şöyle dedim. Böyle mi olacaksın? Yani bunu böyle mi yaşayacaksın? Çünkü yasın patolojik hali o artık. Yani kimseyi incitmek istemiyorum. Hanımefendi çektiği acıyı çok aslında yücelterek çekiyordu. Çünkü eşine olan sadakat duygusu, sevgisini anlatarak. Fakat bana göre ve tıbba göre de yasın ortalama maksimum süresi 3 yıl. 3 yılı geçtiğinde hala aynı şiddette devam ediyorsa artık bu patoloji, yani orada bir problem var demek. O yüzden bu videoyu çekerken belki bazı insanlar şu hisse kapılabilirler. Bu beni mutlu eder. Ben Bu kadar kayıptan çıkmış bir insanın ve her defasında yaşamın çok güzel olduğunu her yerde, her zaman söylüyorum. Bu insanlar bazen böyle aman hikaye anlatıyor bu kadın gibi geliyor. Hikaye anlatmıyorum çünkü Nasrettin Hoca'nın lafı var ya, damdan düşmüş, etrafına bir kalabalık toplanmış. İşte şunu yapalım, bunu yapalım. Çekilin hepiniz, bana damdan düşeni getirin demiş. İnsan çekmediği herhangi bir çile hakkında çok fazla konuşamıyor. Ben çekmiş birisi olarak konuşuyorum. Umarım iyi gelir. Birileri dinler. Belki birileri yakınlarında acı çeken, yas tutan bir insana nasıl davranmaları gerektiğine dair ipuçları yakalar. İnsanlara şefkat gösterin. İnsanları sevin. Çünkü gerçekten Küçük Prens'te en sevdiğim bölümdür. Ölünceye dek sorumluyuz gönül bağı kurduğumuz her şeyden der. Karşıdaki gönül bağı kurduğumuz ölünceye kadar değil, biz ölünceye kadar sorumluyuz. Çünkü yaşamımıza giren gönül bağı kurduğumuz her canlıyla o kurduğumuz bağ bizim kendi auramızda da bir enerji alanı yaratıyor. Aslında orada ruhumuzun içine almış oluyoruz o insanı ya da hayvanı ve ölümle birlikte onun bir parçasını bizde yaşatarak onu hala yaşatıyoruz, canlı kılıyoruz. O yüzden bence artık hepimizin ölümün mutlak olduğu zaten belli, tartışılmaz. Kayıptan sonra kaybedileni en güzel şekilde nasıl yaşatacağımızı, ruhumuzda yaşatacağımızı öğrenmemiz gerekiyor.